Gramer ipuçlarına preposition'larla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi preposition dediğimiz şey ilgeç ya da edat diye Türkçe karşılığı olan kelimelerdir. Kendi başlarına hiçbir anlamları yok. Sadece bulundukları cümle içinde anlam kazanan bu kelime türünden bahsediyoruz. Şimdi bu ilk sayfamızda until ve by arasındaki farkla açıklamalarımıza başlıyoruz. Until is used with continuous actions, whereas by is used when the action finishes before a certain time. Şimdi until preposition'ı süreklilik arz eden eylemler için kullanılacak. Ancak diyor bakın whereas. Ancak by ise belli bir zamanın veya belli bir sürenin öncesinde bitecek olan eylemlerde kullanılacak. Şöyle hemen örneklerle açıklamaya çalışalım. I will wait here until 5 o'clock. Ben burada saat 5'e kadar bekleyeceğim diyor. Şimdi burada zaten hali hazırda beklediğini ve beklemeye devam edeceğini söylüyor arkadaşlar. I will wait here. Burada bekleyeceğim. Ama ne zamana kadar? Ki hemen yazalım. Until'in anlamı e kadardır. Ne zamana kadar bekleyeceğim? 5 o'clock. Aslında beklemeyi o saate kadar sürdüreceğim diyor. Ama ikinci cümlede bakın verdiği anlam şöyle olacak by preposition'ın. I will have come back. Geri dönmüş olacağım. By 5 o'clock. Saat 5 olmadan veya yine saat 5'e kadar diyebiliriz. Şimdi burada hemen bir ipucu verelim arkadaşlar. Yeni bir ipucu verelim. By gördüğümüz bu zaman ifadelerinde biz perfect tense'leri kullanacağız. Onu hemen buraya yazalım arkadaşlar. Perfect tense'ler mutlaka by artı, bakın şurada olduğu gibi by artı bir zaman ifadesi varsa mutlaka o cümledeki eylem perfect tense'le ifade edilecek. Bakın bize ne diyor? I will have come back. Geri dönmüş olacağım diyor. Ne zamana kadar? By 5 o'clock. Yani saat 5'e kadar geçecek olan süre içinde. Ne diyor bize bakın? Belli bir zaman ya da belli bir süre öncesinde bitecek olan eylemlerde biz by kullanıyoruz. Demek ki come back. Buradaki eylemimiz ne? Geri dönmek. Bu eylem tamamlanmış olacak, bitmiş olacak saat 5'e kadar geçecek olan süre içinde. İkinci örneğimiz, ikinci sayfamız çok basit. Burada till'dan bahsediyoruz. Aslında birbirinin yerine kullanılan iki preposition. Until ya da till. Burada hiçbir anlam farkı yok, kullanım farkı yok. Birbirinin aynısı diyebiliriz. Burada verilen tek örnekte de şu anlam var. We may need to work till midnight. Şimdi till ya da until. Az önce yazmıştık ama yine yazalım. E kadar anlamını veriyor. Ve ne demiştik bakın? Continuous eylemler, yani süreklilik arz eden eylemler, continuous actions. Bunlarla birlikte kullanıldığını söylüyoruz. Bize ne diyor peki bu açıklamada? Gece yarısına kadar çalışmamız gerekebilir. May ne veriyordu bize arkadaşlar? Bir olasılık veriyordu değil mi? Şimdi bu olasılık ne? Gerekliliğe dair bir olasılık ya da zorunluluğa dair. Hemen need to'yu neyle eşleştirelim? Have to ya da must'la eşleştirebiliriz. Şimdi bize diyor ki we may need to work. Çalışmamız gerekebilir. Çalışmak zorunda kalabiliriz. Bu bir olasılıktır. Ne zamana kadar? Until midnight. Peki şu anda hali hazırda çalışıyor muyuz? Evet. Şu anda süreklilik arz eden bir eylemden bahsediyor muyuz?
Evet. O zaman continuous action'la kullanılmış bir till ya da until preposition'ı burada yer alabilir. Bu sayfamızda arkadaşlar between'den bahsediyoruz ama bakın ne demiş bize? Among ya da amongst, kesinlikle bunlardan bahsetmiyoruz. Peki şimdi between ne demek? İki şeyin arasında demektir, değil mi? Veya bilinen şeylerin arasında anlamını veriyor. Among'un anlamı ne? O da arasında. Peki among ve amongst birbirine eşit mi? Evet, eşit. Ama bize demiş ki between kullan ama among ya da amongst kullanma. Sakın kullanma. Bakalım bunun özelliği ne? Between is used when we talk about two or more things ya da people and give the number or names. Şimdi iki ya da daha fazla şey veya şunu da söyleyebiliriz. İki veya daha fazla kişiden de bahsederken ve aynı zamanda sayı veya isim verirken biz between kullanabiliriz. Şimdi tekrar ediyorum, bakın. Normalde between'i bize hep şöyle anlatırlar. İki şey arasındaysa between kullan ama 3 veya daha fazla nesne ya da kişiden bahsediyorsan işte orada among ya da amongst kullan denir. Ama burada demek ki olay farklıymış arkadaşlar. Şimdi hemen örneklere bakalım. Birinci örnekte diyor ki "This must be a secret between you and me." Şimdi burada ne var arkadaşlar? Bakın, bir you, ikincisi de me. Yani iki şey arasında gerçekleşecek bir eylemden bahsediyoruz. Bu olmalı. Must be a secret. Yani bir sır olmalı. Sen ve benim aramda ya da bizim aramızda da diyebiliriz. Bir sır olmalı dedik birinci cümlemiz için. Ama ne yaptık bakın? İki, sadece iki nesne veya iki kişi arasında olduğunu söyledik. Şimdi ikinci örneğe bakalım. The treaty was signed. Şimdi öncelikle bu cümlenin başlangıç kısmındaki anlama bir bakalım. Treaty nedir arkadaşlar? Anlaşma. Sign ise imzalamak. Anlaşma imzalandı. Dili geçmiş zamanda was'la birlikte kullanılan bir fiil 3 görüyoruz. Bu da bize dili geçmiş zamanda bir edilgen yapı veriyor. Anlaşma imzalandı. Peki kimler arasında? Between three countries. Yani üç ülke arasında imzalandığını söylüyor. Her zaman söylediğimiz gibi tek bir kuraldan oluşmayan bir durumdur arkadaşlar. Nedir bu tek kural? Hani between sadece iki şey arasında, among ya da amongst ise üç ve daha fazla şey arasında gibi o kesin bilgiler demek ki her zaman doğru olmuyormuş. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Between her birini, yani among ya da amongst'ı da kapsayacak şekilde kullanılabiliyor muymuş? Evet. O zaman arkadaşlar bir sonraki sayfamıza geçebiliriz. Şimdi geldik among ve amongst'a. Ama bu defada diyor ki between kullanma. Peki bakalım nasıl bir özelliğe sahip? Among and amongst are used when we talk about an indefinite group. Şimdi burada bakın, belirsiz, yani kim olduklarını bilmediğimiz gruplardan bahsederken biz among ya da amongst kullanıyormuşuz. There was a beautiful house among trees. Şimdi ağaçlar arasında diyor. Şimdi arkadaşlar burada ağaçlar arasında dediğimizde bunun hangi ağaçlar olduğunu biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. There was a beautiful house. Hatta burada a bizim için nedir? Indefinite article'dır, değil mi? Yani belirsizlik Ne diyelim, article olarak karşımıza çıkıyor. Indefinite article da kullanılmış. Bir güzel bir ev vardı diyor. Bakın, there was, vardı. Ne vardı? Güzel bir ev vardı. Nerede? Among trees. Ağaçlar arasında. Demek ki burada yine söyleyelim, indefinite olduğunda among ya da amongst kullanılıyormuş. Bu sayfamızda through'dan bahsediyoruz ama through'nun iki tane farklı anlamından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle ki through has two meanings. İki tane anlamı vardır. Birincisi from one end to the other. Yani bir uçtan diğer uca. Hemen şu açıklamayı yazalım. Bir uçtan, hemen şu şekilde yazacağız, diğer uca diye bunu söyleyeceğiz. İkinci anlamı ise by means of. By means of ne demek? Yoluyla ya da aracılığıyla anlamını verir bize. Şimdi hemen bu şekilde yazıyoruz. İlk örneğe bakalım. The train was passing through a tunnel. Şimdi tunnel dediği şey Türkçe'de zaten tünel olarak bildiğimiz bir kelime. Tünelin bir ucundan diğer ucuna, yani girişten çıkışa kadar gibi düşünebiliriz. Tren tünelin boylu boyunca, onu da yazalım arkadaşlar aklımıza gelmişken. Boylu boyunca. Boylu boyunca, bir uçtan diğer uca anlamlarını verecek. The train was passing through a tunnel. Bir tünelin başından sonuna kadar tren ilerliyordu, gidiyordu gibi bir anlam. İkinci örneğe baktığımızda you can succeed through hard work. Şimdi buradaki through'nun anlamı ne? Yoluyla veya sayesinde olacaktır. Şimdi buraya baktığımızda hard work ne demektir? Sıkı çalışma. You can succeed. Başarabilirsin. Ama nasıl başaracaksın? Through hard work. Yani sıkı çalışmayla başarabilirsin. Sıkı çalışma yoluyla ya da sıkı çalışma sayesinde başarabilirsin diyeceğiz. Bu sayfamızda over ve above arasındaki benzerlik ve farktan bahsedebiliriz. Bakın diyor ki bize over and above are similar in meaning when they mean at a higher level than something. Şimdi burada eğer bir şeyden, bakın burada bir kıyaslama var değil mi? Than something demiş. Bir şeyden daha yüksek seviyede anlamını vermek istiyorsak burada over ya da above kullanabiliriz. Tekrar ediyorum. Bir şeyden daha yüksek seviyede anlamını vermek istiyorsak over ya da above anlam olarak bizim işimizi ikisi de görüyor. The plane was flying over the town. Şimdi bir şeyden daha yukarıda, daha yüksekte. Ne diyor burada? Şehrin üzerinde, over the town ya da above the town. Şehrin üzerinde uçuyordu uçak. Burada fiziksel bir yukarı olma durumu var mı? Yani şehrin yukarısında, şehrin üstünde anlamını veriyor mu? Evet, burada fiziksel bir durumdan, çünkü bir uçuştan, gerçek bir eylemden bahsediyoruz diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi we only use over ama bu defa bakın ne yapıyor? Over ve above'u birbirinden ayırıyor. Diyor ki biz sadece over'ı kullanırız ama above'u kullanmayız. Ne zaman? When it means on something and covering it. Yani bir şeyin üzerinde olduğunda ve onu kapsadığında veya kapladığında. Bakın şöyle söylemiş. The woman put a blanket over the children. Çocukların üzerine bir battaniye örttü. Şimdi blanket battaniye demektir. Hemen bunu buraya yazalım. Battaniye diye. Ve burada bakın çocukların üstüne ya da çocukların üzerine de diyebiliriz. The woman put a blanket over the children. Çocukların üzerine bir battaniye örttü. Ama bakın ne diyor? Above kullanma burada diyor. Çünkü daha yüksek seviyeden bahsetmiyoruz. Az önceki sayfada ne vardı? Daha yüksek bir seviyeden bahsediyorduk ama fiziksel bir durumdan bahsediyorduk. Burada bir uçuş vardı çünkü. Ama burada ne diyor? Daha yüksek seviye değil. Sadece bir şeyin üstüne ve aynı zamanda onu kapsayacak veya kaplayacak şekilde hareket ettiğimizde biz over kullanıyoruz. Bu cümledeki anlamda kadının çocukların üzerine onları kapsayacak ya da kaplayacak şekilde battaniye örtmesinden bahsediyor diyebiliriz. Şimdi gelelim bu sayfamıza. Bu sayfamızda across ve along gibi bazı kelimelerden bahsedeceğiz. Across means from one side to the other. Şimdi burada arkadaşlar across biraz şeye benziyor. Through'ya benziyor ama tam olarak da öyle değil. Neden bunu yazdım? Hatırlatma amacıyla. Şimdi diyor ki bir taraftan diğerine. Yani aslında şöyle de diyebiliriz. Bakın bir noktada bir yol geçileceğini düşünelim. Hani şu X noktasından Y noktasına, yani şu kenardan diğer kenara doğru yapılan hareket aslında across. Hani across the street, yolu karşıdan karşıya geçmek anlamındadır ya. Yani yolun bir kenarından diğerine geçmektir. Aslında bize sadece bunu veriyor. Ancak demiş, along means moving forward on a line towards the end of something. Şimdi along ise boyunca anlamını veriyor. Across hemen yazalım. Karşıdan karşıya. Yani bir taraftan diğer tarafa anlamını verecek. Ama along ise hemen şuraya yazıyorum. Boyunca anlamını veriyor. Şimdi burada bakalım nasıl bir anlam verecek. Bakın hatta şurayı tekrar edelim. Moving forward ileriye doğru hareket etmek demektir. Forward ileriye doğru. Ama bir çizgi üzerinde, on a line. Peki nereye doğru? Towards the end of something. Bir şeyin sonuna doğru bir çizgi üzerinde ileriye doğru hareket etmek. We had to swim across the river. Şimdi burada nehrin bir kenarından diğerine, yani from one bank, hemen yazacağım arkadaşlar bunu. From one bank To the other. Şimdi buradaki bank arkadaşlar nehir kıyısı demek. From one side da denilebilir. Tamam mı? From one side to the other. Yani bir taraftan diğerine. Şimdi burada nehrin bir kenarından diğerine yüzmek zorunda kaldık diyor. We had to. Geçmişe ait bir zorunluluk. İkinci örnekte ise along'u vermiş. The tourists love walking along the river. Şimdi burada ise yine aynı nehirden bahsediyor olabiliriz ama bu defa nehrin kenarından belli bir noktada, bakın belli bir çizgi üzerinde ileriye doğru hareket etmek bahsi geçiyor. Yani aslında nehirde karşıdan karşıya geçmiyorlar. Sadece nehrin bir kenarında baştan sona kadar yürüyorlar. Yani bir şeyin sonuna doğru, daha doğrusu yürüyorlar diyebiliriz. The tourists love walking along the river. Burada karşıdan karşıya geçme durumu söz konusu değil. Geldik beside ve next to. Bunların ikisinin de similar meanings, yani benzer anlamlara sahip olduğunu söylüyor. Şimdi next to ne demektir arkadaşlar? Bitişik ya da yanında demektir. Bakın hemen yazalım bunu. Yanında. Beside ise yine aynı şekilde bize yanında anlamını veren başka bir preposition'dır. Burada hemen side kelimesini görelim arkadaşlar. Bakın side kenar demek ya. Hani hemen bir kenarında, hemen bir yanında olmak durumundan bahsediyoruz. The little boy came and sat in the seat beside mine. Şimdi burada küçük çocuk geldi ve oturdu. Nereye oturdu? Koltuğa oturdu ama beside mine, benimkinin yanındaki koltuğa oturdu diyor. Şimdi beside kelimesi burada tamam. Next to mine yine aynı şeyi, yani aslında yanında anlamını veren iki tane preposition'ı burada görüyoruz. Küçük çocuk geldi ve benimkinin yanında olan koltuğa oturdu dedik. Cümlemizin anlamı bu şekilde. Şimdi into ve onto arasındaki farklara ya da kullanımlara bakalım. Into and onto have a sense of movement, so they are used with appropriate actions. Şimdi burada bize söylenen şudur arkadaşlar. Bir hareket algısından bahsediyoruz. As a sense of movement. Yani bir hareket algısı, hareket duygusundan bahsediyoruz. Into ve onto bu hareket duygusuyla kullanılırlar diyor ve appropriate actions ve bunların kullanımı için uygun eylemler de gerekir. Yani birbiriyle uyum içinde olabilecekleri eylemler gerekir. The old man walked into the room. Şimdi burada hep bize şunu söyler arkadaşlar, bakın into ya da onto aynı zamanda towards anlamını da verir. Yani aslında e doğru. Şimdi odanın içine doğru yürüdü veya odaya girdi anlamını da kazanabilir. Hatta şu walked in the room odaya girdi demektir. Walked into the room yine aynı şekilde odanın içine doğru gittiğini de ifade eder. Yaşlı adam odaya girdi. Aslında bütün olay bundan ibaret. Ama into oda içine bir şey alır mı? Evet. İşte burada into içeriye demektir. In sadece İçeride veya içeriye anlamlarını vermez. Aynı zamanda into da bu anlamı verir diyebiliriz. The old man walked into the room. Yaşlı adam odanın içine doğru yürüdü veya odaya girdi. Her iki anlamda doğrudur. The cat jumped onto the bed. Şimdi the cat burada kedinin atladığını söylüyor. Peki kedi nereye doğru atlıyor? Bakın, towards yine aynı şeyi verecek. Into da, onto da. The cat jumped onto the bed. Yatağın üzerine atladı. Yani aslında yaptığı eylem, hani appropriate action dedik ya, uygun bir eylem olması gerekiyor. Atlamak. Ama atlamak nedir? Bir yere doğru yapılır, değil mi arkadaşlar? Burada ne diyor? Yatağın üzerine doğru atladığını söylüyor. Ama bu cümleyi ne güzel nasıl çevirebiliriz? The cat jumped onto the bed. Yani kedi yatağa atladı demek en kısa, en güzel çeviri olacaktır. Şimdi en çok kullanılan preposition'lar in, on ve at ve bunlar tamamen ezber konusudur arkadaşlar. Yani bazen mantıkla yürütebiliriz ama bazen de kesinlikle ezber konusu olduğunu, hatta çoğunlukla ezber konusu olduğunu bilmek lazım. Şimdi bakalım. In is used with longer time periods, yani daha uzun zaman dilimleri ile kullanılan bir in'den bahsediyoruz. On ise is used with days, gün isimlerinde mutlaka on kullanacağız. At ise is used with a certain point in time, yani zamanda belli bir noktadan bahsederken at preposition'ını kullanacağız diyor. Şimdi uzun süreçler, gün isimleri ve kısa zaman içindeki belli noktalardan bahsedeceğiz. Bakın diyor ki bize I'll be in London in the summer. Şimdi buradaki preposition aslında in preposition'ı burada da var ama bu yerin öncesinde yer alan, yani herhangi bir yerin öncesinde yer alan bir preposition'dır. Zaman ile ilgili olansa şudur. In the summer. Summer ise bize neyi veriyor? Longer time periods, yani uzun zaman dilimi ifadesidir summer. Yani bir mevsimden bahseder ki burada kullanabileceğimiz özellikle mevsimlerde hemen onu söyleyelim. Hatta şöyle de yapabiliriz bakın. Seasons, yani mevsimler ve aynı zamanda hatta buraya and diyelim hemen. And months, yani aylarda ve hatta years, yıllarda biz ne yapıyoruz arkadaşlar? In preposition'ını kullanıyoruz. Devam edelim. Let's meet on the 15th of this month. Bu ayın 15'inde buluşalım diyor. Burada ne yaptı bakın? Days, sadece gün veya date, tarihi verirken bizim için on preposition'ının kullanılacağı örneğini vermiş. Son örnekte ise I called him at noon but he didn't answer. Ben onu öğlen vaktinde aradım diyor. Bakın, certain point in time. Şimdi buradaki certain point öğlen vaktidir. Yani günün belli bir noktasından, pointinden bahsediyoruz. I called him at noon. Onu öğlen vaktinde aradım. But he didn't answer. Ama o bana cevap vermedi diyeceğiz. Şimdi Son sayfamızdayız arkadaşlar. Burada hemen bir belirleme yapalım. Bakın, adjective, noun ve verb. Bunlarla ilgili hemen şunu da yazacağım arkadaşlar. Bu son sayfanın açıklamasına geçmeden önce. Adjective'lerin, noun'ların ve verb'lerin yanında preposition olması bizim alışık olduğumuz bir durumdur ve bunları arkadaşlar vocabulary çalışmalarında görebilirsiniz. Bizim vocabulary anlatımlarına girdiğinizde adjective artı preposition, noun artı preposition ve verb artı preposition gibi 3 farklı alanda yaptığımız tüm çalışmaları tek tek görebilirsiniz diyelim. Şimdi geçelim bu sayfanın açıklamasına. Certain adjectives, nouns and verbs, belli sıfatlar, isimler ve fiiller are used with certain prepositions. Belli prepositionlarla kullanılırlar diyor. In most cases, çoğu durumda the usage is not easy to guess. Kullanımı tahmin etmek kolay değildir. Neden? Az önce de söyledik. Çünkü bu preposition konusu arkadaşlar çok büyük oranda ezber konusudur. Ancak demiş, words similar in meaning usually take the same preposition. Ama burada sizin işinizi bir nebze de olsa kolaylaştıran bir şey var. Nedir o? Birbirine anlamca benzer olan kelimeler belli başlı preposition'ları alacaktır. Yani kelime her ne kadar anlamca diğerine benziyorsa preposition'ı da benzeyecektir. Bakın diyor ki he was afraid of the sound. Hani o sesten korktu diyeceğiz. Burada afraid of ya da terrified of veya scared of korktu anlamını veriyor. Dili geçmiş zamanı burada görüyoruz. Past simple diye hemen şuraya bir not düşelim. Şimdi afraid of something, bir şeyden korkmak. Terrified of something veya scared of something, bir şeyden korkmak demektir. Bunların hepsi arkadaşlar bize diyor ki o sesten korktu diyeceğiz. Çevirimizi bununla noktalayacağız. İkinci örnekteyiz. People are surprised, amazed, shocked at the news. İnsanlar bu habere şaşırdılar diyor. Şimdi surprise ya da amaze veya shock gibi fiiller ki burada hemen bir önceki cümlede olduğu gibi, yani be artı afraid, be artı terrified veya be artı scared of kullanımından bahsediyorduk. Şimdi yine aynı şeyi yapıyoruz. Be artı surprised, be artı amazed ve be artı shocked'la birlikte at preposition'ını kullanacağız. Bir şeye şaşırmış olmaktan bahsediyoruz. İnsanlar habere şaşırdılar. Cümlenin anlamı bu şekilde özetlenebilir. Geldik üçüncü örnek. There has been a decrease ya da increase in inflation recently. Şimdi son dönemde oldu. There has been oldu. Peki ne oldu? Azalma ya da artış. Burada anlamca birbirine benzer olan şeylerden bahsediyorduk. Increase ya da decrease ise görüntüde de birbirlerine benziyorlar ama anlamca değil. Decrease tam olarak aşağı yönlü hareketi ifade eder. Increase ise yukarı yönlü hareketi ifade eder. There has been a decrease ya da increase in inflation recently. Son dönemde enflasyonda azalma ya da artış oldu diye cümlemizi çevirebiliriz arkadaşlar. Preposition'larla ilgili ipuçlarımız bu kadar.